Aa, ne buranın hali? Günlük sohbetler izlenme seksen üç. İki gün önce yüklemişiz. Buranın haline siz de işkolik misiniz? Eh bir günde seksen beş ama beş para etmeyen kısa bir video. Sadizmi çektik sizin için. Mazoşizmden bahsetsene arıza adam. Naylonlardan bahsetsene dediniz. Bu sadece birinci bölüm. Bir günde otuz iki görüntülenme. Allah kardeşim benim durumum nedir ya? Yani var ya, dur şöyle döneyim. O kadar berbat oldum ki ben şimdi. Ya zaten pis bir günümdeyim. Auram mauram çok pis. Hiç yani bugün böyle boyut beni, bu boyut, bu dünya boyutu her öğesiyle rahatsız etmiş durumda. Bugün öyle bir günümdeyim. Baltayı taşa vurdum. Hatta karşımdaki vurduğum baltayı şeyin taş olduğunun bile farkında değildim. Baltayı vurayım dedim, güm dedi, tepti bana vurdu kardeşim. Bugün pis bir enerjideyim. Zaten öyle. Bir de tıklanmalar, ulan biz özen gösterdik be kardeşim, be sevenler be. Bir acıyım bana. Özen gösterdik bak, kırmızı perde diye playlist açtım, introsu ona özel, size özel, keza bana özel. Yani başka ne yaptım? Barda diye playlist açtım. Bar konseptinde çekiyorum. Hep sizin için kardeşim. Ben yoksa biliyorsunuz V C D'den çekerim, sokarım, dekora der, düz yürürüm. Buna da daha çok bayılırdınız belki, bilmiyorum. Fikirlerinizi de yazmıyorsunuz. Günlük sohbetlere yine özel ayrı konsept oluşturdum. Kırmızı perde, arıza adam barda, arıza adam anasının kokusunda. Yani özenle bir şeyler yapıyorum. İnsan zannediyor ki kanal takipçileri hoşlanacak, daha bir severek, ilgiyle bakacaklar. Ben de tam tersi kardeşim. Bu acaba benim arızalığımdan mı geliyor? Bak zaten bak, bak kardeşim zaten pis enerjideyim. Rol yapıyorsam Allah benim şu an canımı alsın. Almadı. Demek ki rol yapmıyormuşum. Gerçekten bak yemin ediyorsam ben asla yalan söylemem. Bugün çok çirkin bir enerjideyim. Dua ediyorum kimseye zehirimi falan akıtmayın bir akrep burcu olarak. Hem de yükselende akrep olan bir akrep olarak olarak. Yani pis enerjideyim. Birazdan akşama geçeceğiz. İnşallah etrafıma bir rahatsızlık vermem. Allah'a emanetiz. Allah el hakimdir. Hadi kardeşim beni üzmeyin. Bak ben özen gösterdikçe dibi boyladım. Böyle şey mi olur ya? Bir kanalın trafiği artardı be kardeşim. Ben yani ben ne bahtsız bedevi adamım ya. Tövbe tövbe pot potluyorum bu durumumu ya. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Herkese güzel bir perşembe akşamı diliyorum ya. Yarın cuma, yarın cuma. Görüşürüz. Öpücükler gıgıdan, yine de gıgıdan be. Sizden başka kimim var ki ben? Size çatacağım, sizi seveceğim, sizi...